Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Dün video gelmedi, çok ıı, e, yo, yani şey çok şeydim, meşguldüm maalesef arkadaşlar.
Öylece açmak Hatta biraz daha
Eee şimdi bugün Minecraft'ta T V'den oynuyoruz biliyor musunuz? Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah Murder olurum. Görüntümü açacaktım ama açmadım, vazgeçtim. Evet arkadaşlar, bir de e, kuzenimin e, açıklama kısmında e, e, bırakıyorum ismini. Oradan e, ka, e, kuzenimin kanalında giriş yapabilirsiniz. Ve ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Sonuçta benim bir akrabam, yani bir kuzenim. Lütfen abone olun benim için. Evet, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi innocent'im. Hiç sevinmiyorum bana buna. Ama niye gülüyorum değil mi? Burası erkekler tuvaleti mi? <laughs> Ne ya? Çıtır çıtır başladık hayatım. Ziyafete. Ender Pearl, Ender Pearl. Aa, Şerif de bitti. Şerif'in işi bitti. Onun okunu almam lazım.
Peki burası oldu mu?
Mezarlıklara da çok uğramıyoruz çünkü.
Ekran olmadı.
Çok koskoca harita var çünkü.
Ekran oradan oradan Aykut. Değil mi?
Arkadaşlar.
Burası tam çıkabilse halledelim.
Eee... Uhu. Yok yok. Ben videoda izlemiştim. Burada sanki bir gezi geçit var. Ah yok. Mezarda şapka yok. Daha kimse... Aa, bu ne?
Burayı hatırladın mı Ayda?
Oh.
Hatırlamam lazım.
O neydi be? Arkadaşlar gördünüz mü? Adam bildiğin bıçağı kafamı sapladı. Şaş. Yani baltayı bildiğin attı gözüme his. Nice.
Maşallah bugün uyanmadı.
Evet, kütüphane.
Maşallah bugün uyanmadı.
Aa, evet arkadaşlar.
Maşallah bugün uyanmadı diyor.
Hadi arkadaşlar hemen gidelim. Woo! Selam abi. <laughs> Innocent'imiz. O altın aldım. Şimdi
Demek burayı seçtiniz.
Ben seçmedim.
şüphelendiğim insanlar yok. Çünkü kimseyle daha temas çok yapmadım.
Ne oluyorsa ben seçmedim.
Ee, aa, hapis, hapis. Aa, ana altta çok güzel bir şey, çok değişik bir yer var. Buraya gidemiyoruz. Çünkü kapalı olamaz. Neden dünya böyle? Bu ne? beş coins istiyormuş. Bize ne beş coins? on beş coins de verir. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Abi uuu, yok artık.
Orayı düşün.
Yok artık, yok artık.
O.
Evet arkadaşlar yine giriyoruz. Çok öldük. Evet biliyorum, çok öldük. Çünkü biz ölürüz.
Burası
Ölürüz de ölürüz hey.
Buraya bakayım bir şey
Ölmek de var, yaşamak da var. Bu bir olay dolayıdır. Hiçbir şey anlamadığınızı biliyorum. Ama yine anlamanız gerekiyor. <laughs>
Şimdi de yeniden
Bomba başladım. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar Innocent'im, evet murder değilim, evet imposter'ım değilim ya. Yani murder değilim yani. Değilim hiçbir şey işte.
Sadece
<laughs> Söyleyemedim. Ay, alacağım altın. Altın canavar Emir Eymen Mehli. Emir Eymen. Ay soyadımı söylemeyeyim.
o gece ben ölseydim.
Soyadlar paylaşlam paylaşmıyormuş. Paylaşmıyor. Paylaşlam payla payla paylaş heh, paylaş paylaşmıyor. Paylaşlanmıyor. Ya paylaşmıyormuş işte. Paylaşlanmıyor. İşte söyleyemiyorum. Siz anladınız. Anladınız. Ay. Değişik.
Abileye dokunmayacaksın.
Bir şey diyemedim be.
Sağ salim teslim etmeni istedi.
Altın canavarı golem. Ay yine şerif gitti. Heru. Hadi koş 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 önüm koş. Şuraya gidelim.
O senin sorunun. Durdur.
Şu an şerifin okunu arıyorum. Çünkü on altından daha iyi bir şey bu.
Lakin ne diyorsun?
Halide'yi getirsinler geri.
Neden?
Ne diyorsam onu yap şimdi.
Evet arkadaşlar, sessiz kaldım, pardon.
Burak'ın telefonu kapalı.
Ee, çok değişik bir şey. Ah, altın. Oy, kaybettim sandım. Altın. Son bir altın lazım. Heh. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Evet arkadaşlar. Ee, şu an bir tane okum, okum oldu. Çok sevinçliyim. Şüpheli kişilere vurabilirim. Ama sadece bir kişiye. Evet, evet. Pizza. Pizzayı alamıyoruz. Ne için? Ne için? Ne için? Ay, ne için? Ne için? Evet arkadaşlar, şüphelendiğim kişilere efsane bir şekilde çatlatacağım. Çatlatacağım. Ee, burada öyle... Aa! Evet arkadaşlar, bir videomuz <laughs> şaka şaka. Lütfen lütfen bu, bu el murder olacağım. Bir el murder olacağım. İddialıyım, iddia, şey, iddialı, iddia etmek istemiyorum çünkü murder olamıyorum ya.
Durma, topla cesaretini. Başka çaren yok zaten.
Bir kere oldum.
Yap şunu hadi.
Onda da direkt öldüm. Zaten onu görmüşsünüzdür. Bu ne şanslılık, şanssızlık, murder oldum. Evet, kafanızı karıştırmıştır başlık.
Ne yapıyorsun lan?
Çünkü murder olmayı istiyorum ben.
Sen karışma.
Değişiktir.
Eğer yapamayacak,
Kafanızı karıştırmıştır. Abi sen... <laughs> Evet, murder değilim her zaman.
Karışmayacaksın.
Burak sen ne diyorsun?
Niye böyle oluyor?
Ne başka çaresinden bahsediyorsun? Ne yapacaksın söyle.
Niye böyle oluyor?
Madem öyle, ben de çok sevdiğim birini alırım.
Şimdi uhu uhu. Ya altını ver ya.
Kim?
Abi! Altın canavarı var. Buna sıkacağım eğer şerifimi alırsa. Şerif tabancası. Yani em, ok alırsam ilk hedefim bu olacak.
Şimdi seni bu şerefsizlere yem yapacağız.
Şeklini de hatırlamıyorum da. Arkadaşlar şimdi şunu yapabilirsiniz ama bunu yapamazsınız.
Bu adam seni sağ bırakmaz. Tamam, Halide'yi alacağız ama seni de bırakmam.
Minecraft. Yanıyor.
Şu an Halide'nin hayatı her şeyden daha önemli.
Şimdi
Halide'nin hayatını riske atacak hiçbir şey yapmayacağım.
dans edelim.
Siz de yapmayacaksınız.
Bım bırım bım.
De.
Yandım anam. Şerif'in kirlet olmuş. Farkında değiliz. Adı neyse okunu almışlar zaten. Hiç peşine düşmeyelim. üç dört Bir tane daha ver.
Takas teklif etti.
beş olsun.
Ben de kabul ettim.
beş altı
Niye biliyor musun?
Yapma. Bana bir kez olsun sevdiklerime zarar verme.
yedi sekiz
Sevgili
Yapacağım. Yapacağım.
dokuz.
Madem onu bu kadar seviyorsun.
Hadi bir altın vereyim ya.
Bu yüzden yapacağım.
Bir altın. Bir altın. Bir altın verin. Bir altın verin. Valla bir altın. Hadi be. Oy. Murder al. Al. Killet. Onu alamamışım.
Mirza ben sana uzak dur demedim mi? Sen bunu neden yapıyorsun?
Hani sen demiştin ya.
Hadi be. Hadi.
Tarif edilmez.
Hadi. Hah.
Hissetmek lazım demiştin ya. Yüzündeki rüzgar da olacağım. Odana dolan ışıkta. İçtiğin suda. Tıpkı senin olduğun gibi.
O adamı bulmam lazım. Acilen.
Ne olursun yapma bana bunu yapma. Lütfen yapma bunu yapma. Lütfen.
Nerede? Hemen. O adamı, o adamı bulmam lazım.
Bir işarete gelir diye umdum.
Ne? Ne yaptım ben?
Sözünü tuttum. Adam ise
Ne yaptım ben?
mesele halde
Ne yaptım ben?
o işin içindeyse riske girmem. Oyun oynamam.
Ne yaptım ben?
Yürü.
Ne yaptım?
Bekleme yapma Rıfkı.
Seni böyle alalım.
Hayır. Evet arkadaşlar, bir tane daha şey yapacağım. Ee, el atacağım. Eğer murder olmazsam direkt kapatacağım zaten videoyu. Eğer olursam ki biraz daha devam edebilir.
Hayat ne garip değil mi Ali Rıza? Daha dün ben senin yerindeyim. Sen de benim.
Şimdi hemen başlasın.
Hayat işte.
Hemen başlasın.
Her şeyin tersini görmek için yeterince uzun.
Öyle tabii. Ön koltukta gidersin. Bagajda dönersin.
Ya. Hemen başlasın. altı, beş, dört, üç, iki, hadi.
Meşhur ağaçlı yolumuza da geldiğimize göre ciddiyet beyler.
Evet arkadaşlar, inşallah murder olurum bak. Dua ediyorum.
Cenazemiz var.
Evet arkadaşlar, dua ettim lütfen.
Benden
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.